İbnül Kayyim rahimehullahu teala ve hakikatül edeb, edebin hakikati isti'malul hulikil cemil, güzel ahlak elde etmektir. Ve lihâzâ kânel edeb istihracen limâ fit tabi'ati minel kemâli minel kavli ilel fi'l. Bir kere kötülükten kurtulup anlatılan güzellikleri hayatında göstermektir. Ve huvel ahzu bi mekârimil ahlak ve bi ibaretin uhra el vuku'u ma'al müstahsenat. Hep iyi olan, hayırlı olan, tavsiye edilen güzellikleri elde edip ey istimalü ma yuhmedu kavlen ve fi'len. Hayırlı olan, övülen, vasfedilen, dinimizin övmüş olduğu, selim olan aklın kabul ettiği davranışları söz olarak ve yaşantı olarak göstermektir. Misle ta'zimu men fevkak ve rifku bimen dunek. Kendisinden üstün olanın ayağına hiçbir zaman bağ olmamak, onu devamlı ikramla, saygıyla karşılamak. Yermemek. Kötü de olsa girmemek. Kötülüğü müstesna. Ama şahsına bir şey söylememek. Asıl bizim mahveden de bu işte. Geçiyoruz biz onlarla gönlümüzü bulandırmak istemiyoruz. Ve rifku bimen dune, kendisinden aşağı olanlara da şefkatle bakmak. İşte hayırlı bir mecliste bulunmamış, bir ilimle, bir irfanla, bir erkanla edeplenmemiş. Yazık, bunlara biz tavsiyede bulunmadığımız için böyle olmuş diyecek.